Ayıp sorması. Borç ne kadar?
10.000.
Hı? Ne? Ne kadar?
Bir daha söyler mi? 10.000.
Ne kadarı senden, ne kadarı yengeden?
Burada olduğuna göre %100'ü benden diyelim. Daha iyi olur. Garanti alalım kendimizi.
Yokmuş gibi farz edelim.
O zaman 50-50.
Söylemeyeceğim ya. Yarı yarıya.
Yarı yarıya. Yine kurtardın mı?
<laughs> Ya çok iyi, çok iyi, çok iyi kurtar.
<laughs>
Hadi bir tane bir çevirelim önce.
Merhaba.
Bakalım borcun ne kadarı? %40. Şimdi aramızda kalsın. Ayıp söyleme. Senin meblağ da fena olmadığı için %40 da fena değil aslında, bakma ya.
Aslında o da iyi yani. Ya bir tur daha yapalım biz.
Ama yengeye sormak ister misin?
Yapalım mı? Evet.
Aslında aza kanaat etmeyen çoğu da bulamazmış ama madem üç hakkımız var, bir kez daha denesin şansını.
Ama ikinciye çevirsin mi yani?
Çevirsin çevirsin.
Gerçekten mi?
Gerçekten ben ona güveniyorum. Onun şansı benden iyidir.
Abi bileğine kuvvet. Şöyle güçlü bir tane çevir. İkinci hak.
Haydi. Oo.
%50.
Biz de bundan korkuyorduk.
<laughs>
Yeter.
Buna karar vermek çok zor. Yani tamamen karar onun. İçinden ne geliyorsa öyle yapsın.
Sizin içinizden ne geliyor? Siz onun yerinde olsaydınız ne yapardınız? Ayıp söylemesi borç da fena bir borç değil çünkü.
Evet. Bilmiyorum ya. İçinden ne geliyorsa onu yapsın. Gerçekten ben çok kararsızım. Tam %50'yim ben de şu anda.
Peki, senin kafanı karıştırmak istemiyorum ama sana 3 tane %100 vereceğim. Tamam mı? İstediğin yere koyabilirsin ancak kurallar gereği %0'lar hariç.
Tamam.
İster %100'ün üstüne koyarsın <laughs> ki saçma olur. İster yan yana koy, ister dağıt. Ha ama bu hani sana bir gaz olsun diye değil. Dersen ki bana ben %50'yi alıyorum, o da kabulümdür. Ama çarktaki %100 oranı düşük buldum. <laughs>
<laughs> Tamam, çevireceğim. Çevireceğim.
Yok. Tamam, çevireceğim.
Yenge ne dersin?
Resul kocam ya, biliyorum işte.
Gençler ne dersiniz?
Devam. Hayırlısı olsun.
İstediğin yere koy abi. İstersen yan yana koy.
Hayır ya.
Hayır, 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 hayır. Yanlara yapma.
30'ları kapat, evet.
Niye oraya hayır? Ya orası gelirse sorumlu kalıyor musun?
Gelmez, gelmez.
Alıyoruz ama zaten 50 alacak. Zaten 50 almış alacak. Zaten üzeri kapatıyor.
Yani 30'da 40.
Ama onun da taktiği belki bütün yüzleri yan yana koymak.
Evet. O ayrı bir şey.
Ben karışmam. Ben verdim. Risk onun.
30'ları kapat.
Daha ne yapayım?
30'ları kapatsın varsa.
Eşine sorabilirsin abi.
Nasıl olsa 40'ımız vardı. Yani en kötü 40 olabilecek şekilde bence yerleştir.
Aferin, evet.
Ufuk abi.
30'ları
30'u kapat yani.
Koy koy 45'e koy bence de.
Ama yok ya, biraz 20 varsa 20 var mı?
Tamam, tamam, içinden öyle geçti.
20 varsa 20'yi de kapat.
Şimdi burada bir %30 kapatıldı.
30 mu var?
Burada bir %30 kapatıldı ve burada bir %45 kapatıldı. Son elde %50 vardı. 3 tane daha %100 koyduk. Son hakkı. Halen vazgeçebilirsin. Ben hala %50'yi verebilirim.
Dene, dene,
Benim için sıfır sıkıntı.
Abi artık
Devam.
Çarkıfeleğin patronu benim, kartı feleğin patronu benim. Bir dakika. Gerildim.
Ben daha çok gerildim. Aldım gazı, geldim. <laughs>
Hala vazgeçebilirsin.
Şu anda 600 gram verdim.
<laughs> Bir 20 dakika daha duralım, 2 kilo verelim. Çevirsin diyenler parmak kaldırsın.
Çevir.
Çevirmesin diyenler parmak kaldırsın.
Kararsızlar.
Çevirmesin abi.
Çeviriyorum.
Fatma Gül sen ne yapardın?
Ben çevirdim.
Tamam.
Peki. Bakalım son hakkında yüzde kaç gelecek? Dükkan senin. Buyur.
Bir tanecik daha.
%60. Bankaya gidiyoruz ve borcun %60'ını hemen kapatıyoruz.